Herkese merhaba arkadaşlar. StarWays Astrology YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarot bakacağız. Kolektife yorum yapacağız. Şu anda küs olanlar olsun, ilişkisi olanlar olsun ya da ilişki durumu karışık olanlar olsun, flört olanlar, love bombing, gaslighting, ghosting, nihayetinde de kara toprak olanlar. Tabii bunlar en önemlileri. Platonikler, ex'ler, next'ler, kısacası herkes bu videoyu izleyebilir. Bugün gördüğünüz gibi bir Black Tarot'umuz var elimizde. Black Tarot kullanacağız ve Rumi destemizi kullanacağız. Bakalım. Bakalım bu sizin içinde bulunduğunuz ilişkide artık hangi ilişki türüyse dediğim gibi hiçbir önemi yok. Kolektife bakıyoruz sonuçta. Hangi ilişki türü olduğunun bir önemi yok. Bakalım sizin için bu tünelin sonunda bir ışık var mı sizin ilişkinize dair? Yani ilişkiniz nasıl olacak? Buna bakıyoruz, evet. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, bakalım. Öncelikle bu kişiye dair bu kişinin nasıl bir insan olduğunu sormak istiyorum. Evet, kolektifte bu kişi nasıl bir insan? Bu sorduğunuz kişi. Hmm, bu kişi daha önce bir ayrılık yaşamış olabilir. Sonra e, sizinle tanışmış, sizinle mutlu bir birlikteliği olmuş olabilir. Ya da başka birisiyle mutlu bir birlikteliği olmuştur. Önce ayrılık yaşayıp sonra mutlu bir birlikteliği olup ardından para kazanmaya yönelmiş. E, hayatındaki güzelliklerin farkına varmış ya da bunların farkına varmaya çalışan bir insan olabilir. Akıllı bir insana benziyor bu kişi. Aynı zamanda bu kişiyle siz yanında böyle çok mutlu hissetmiş olabilirsiniz ilk başlarda ya da e, hani ilişkinin başında çok fazla bir belirsizlik olmuş olabilir. Aa, acaba olacak mı olmayacak mı diye. Ya da ilk başta başlamıştır, sonra bir hafta falan sürmüştür. Sonra da şey demiştir. Ya biz bence yapamıyoruz, olmuyoruz, ayrılalım demiştir. Ama sonra bir şekilde olmuştur ve çok güzel devam etmiştir bu ilişki. Böyle bir şey de olabilir. Evet, devam edelim. Peki. Soruyorum tekrardan.
Bu kişiyle sizin aranızda tam olarak ne oldu kolektifte? Ne oldu? Aranızda olan şey neydi? Hmm. Bir kere şöyle, değnek uşağı kartıyla e, siz ya da o, özellikle sizsiniz bence bu. Bir şeyler için çabalamış olabilirsiniz. E, çünkü değnek kartı ateş elementi kartıdır. Çabalamak demektir. Aynı zamanda ilişkiye renk katmak demektir, heyecan katmak demektir. Değnek uşağıyla ilişki için emek vermiş olabilirsiniz ama karşı taraf burada kılıç ikilisi kartıyla maalesef ki e, çeşitli blokajlarla, yani blokaj koymuş bu kişi. Bu kişi bir şekilde e, kafasında engeller varmış. E, birlikteliği çok da sağlıklı olarak görmüyor olabilir. Ya da e, ya bizden olmuyor deyip deyip sürekli giden bir tip olabilir. Burada tılsım üçlüsü kartımız var. Siz bu kişi için çok fazla falcılara gitmiş olabilirsiniz. Ben zaten arkadaşlar arasında da tarot bakarken arkadaşlarıma hep şey diyorum. Bu kişi, bu kart çok net falcıya gitme kartıdır diyorum. Çünkü gördüğünüz gibi iki tane kişi var burada ve bir kişi diğerinden daha yüksekte oturuyor ve onlara bir şeyler anlatıyor. Bu iki kişi de merakla bakıyor o kişiye. Yani bu tipik falcıya gitme ya da ne bileyim tarotçuya gitme kartıdır. Ya da e, eğer böyle şeylere karşı pek de, yani falcıya gitmeye karşı çok da bir inancınız yoksa falcılara, bir hocaya gitmiş olabilirsiniz. Ne bileyim bir kendinizi okutmuş olabilirsiniz. Bunların hepsi olabilir bu kişiyle alakalı. Ve bu kişi sizi aslında çevresine de anlatmış. Ama e, çevresine birazcık kötü anlatmış olabilir bu kişi sizi. Yani e, çünkü o kişinin travmalarını tetikleyen, blokajlarını tetikleyen birisiniz. Dediğim gibi burada kılıç ikilisi var. Kılıç ikilisi blokaj demektir, e, engel demektir ya da iki seçenek arasında kalmak demektir. Çok düşündürmüşsünüz bu kişiyi. Çok fazla karmaşık duygular yaşamış. Evet, devam edelim. Pekala. Az önce dedik ki çok karmaşık duygular yaşamış. Sürekli bir blokajların altında kalmış. E, iki seçenek arasında da kalmış olabilir dedik. Bunu bir aydınlatalım. Bu tam olarak ne? Bize bunu açıklasın bakalım tarot.
Aa, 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 bak geldi. Ben bir tane daha kart almak istiyorum ama içimden öyle geliyor. Evet. Şimdi şöyle bir şey. Ee, güneş kartıyla böyle ilk başlarda dediğim gibi bu mutluluk, bolluk, bereket, refah, bunların hepsi böyle e, gözünüzün önünden geçmiş olabilir. Şahane bir ilişki olacak diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama bence bu kişi size yalanlar söyledi ya da sizi e, bir şekilde manipüle etti. Kendini asla olmadığı şekilde tanıttı. Çok iyi birisi gibi gösterdi. Ne bileyim kendisini e, çok sadık gibi gösterdi. Çok tatlı, çok cici bir insan olarak gösterdi belki ama asla o göründüğü gibi bir insan değildi muhtemelen. Ve ilişkiye siz başladığınızda zamanla değişmeye başladı. Sonrasında aslında siz bu kişi için bir şans kapısısınız. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir bulutun içerisinden bir el çıkıyor ve bir kupa veriyor. Ama bu kişi önündeki kupalara odaklanmış. Yani elinde var olanları düşünüyor ve asla sizin ona ne kadar iyi gelebileceğinizi ihtimalini dahi görmüyor. Yani görülmemişsiniz bu kişi tarafından ve üstüne üstlük bu kişi size yalanlar söylemiş. Siz büyük umutlarla başlamışsınız bu ilişkiye. Yani bakalım, birlikte bakacağız. Belki aldatılmış da olabilirsiniz. Bilmiyorum. Bu konuda çok net söylemek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ve üstüne üstlük bu kişi bir e, bataklıkta, bir çıkmazda gibi hissetmiş. Kendisini bir hapishanede gibi hissetmiş. Bakın, elleri kolları bağlı bir hapishanede gibi hissediyor. Aslında bu kişi sizi de olabilirsiniz. Çünkü bu hapishanedeki kişi e, yani öyle çok da sıkı sıkıya bağlı değil. Yani şu şuradaki şeyleri çözse, gözlerini açsa ve nerede olduğunu farkına varsa, bunları yapabilecek cesareti yok bu kişinin bu arada. Bunları yapabilse tüm olayların farkına varacak ve belki de siz o kişiden ayrılacaktınız. Yani bunu bakmadan önce. Ama böyle olmamış. Siz farkına varmamışsınız bir şeylerin. Farkına varsanız bile o bataklıkta, o hapishanede kalmaya devam etmişsiniz. İlişkide diretmişsiniz. Evet, devam edelim. Peki, dedik. Aldatmış olabilir dedik. Ona da bir bakalım. Ya da sizlere, size yalan söylemiş olabilir. Yani yalan da bir aldatmaktır sonuçta. İlla aldatmak birisiyle bir şeyler yaşamak da değil. Yani en ufak bir yalan bile aldatmaya giriyor. Ama aldatmanın da tabii çeşitli boyutları var. Evet, ona bakalım. Sizi aldattı mı ya da yalan mı söyledi? Nasıl oldu? Bunu bize bir anlatsın bakalım tarot.
Hmm. Bence sizi aldatmadı. Ama size çeşitli yalanlar söylemiş bu kişi. Ve aynı zamanda o sırada hayatında asla bırakmaması gereken bir şey varmış. Bu bir alışkanlık olabilir ya da bir sınava hazırlanıyordur belki. Ee, ona çalışmaya devam etmek zorunda kalmıştır. Ama bir yandan aşk ilişkisini yürütmeye çalışıyordur ki gayet güzel kartlar geldi. Çok iyi. Ama bunun sonunda da e, maalesef mefta olmuş olabilir. Yani kötü, yani nasıl söylesem, kötü şeyler yaşanmış. İlk başta güzel şeyler olmuş, evet. Ee, ama bir şekilde bu kişi sahip çıkamamış bu ilişkiye. Daha çok elindeki şeylere odaklanmış, başka şeylere odaklanmak zorunda kalmış hayatında. Ya da şey demiştir mesela, dedim ki size ilişkide en başında, videonun en başında, bu kişi dedim, bakın şuradaki kart, para kazanmaya odaklanmış olabilir dedim. Ee, ya da hayatında bir şeyleri değiştirmeye odaklanmış olabilir dedim. Çünkü tılsım ası kariyerle alakalı, eğitimle alakalı, parayla alakalı bir başlangıç yapmak demek oluyor. Ki bu arada şu üçü yan yana geldi farkındaysanız ilk başta. En başa açıp izleyebilirsiniz. Bunlara tutunmuştur ve bunlardan kopmak istememiştir. O yüzden de bu ilişkiyi harcamış olabilir. Yani ben aldattığını düşünmüyorum ama sizlere bence çeşitli konularda ufak tefek yalanlar söylemiştir. Devam edelim. Peki bu kişiyle uzun vadede, kısa vadede olsun. Önce kısa vadeyi soralım, sonra uzun vadeyi sorarız. Bu kişiyle kısa vadede aranızda ne olacak? Küsseniz barışacak mısınız? Ya da ne bileyim platonikseniz e, siz mi ona açılacaksınız? O mu size açılacak? E, ex'seniz ex'iniz geri dönecek mi? Yani ex'ten next olacak mısınız? Bunlara bir bakalım. Kısa vadede neler olacak bu kişiyle aranızda? Şöyle ittirelim kartları. Tamam, görünüyor. Güzel. Şöyle ilk başta bu kişiyle kısa vadeyi anlatıyorum burada. Kısa vadede aranızda güzel mutluluklar olacak. Ee, birlikte tekrardan aile gibi hissedeceksiniz, mutlu olacaksınız. Çok güzel duygular yaşayacaksınız. Belki birlikte gezebilirsiniz, tozabilirsiniz. Ee, birbirinizin evinde kalabilirsiniz. Bunlar, bu güzel şeyler yaşanacak. Yani aile gibi olacaksınız. Hatta burada baş rahibe kartı geldi.
Rahibe kartı e, anneyi de temsil eder aynı zamanda. Burada aile kartıyla yan yana geldiği için belki sizi annesiyle de tanıştırabilir ki ay kartı da geldi. Ay biliyorsunuz ki astrolojide anne demek. Anne figürü anlatıyor erkekler için. Kadınlar için de aslında anne figürünü anlatıyor aynı şekilde. Değişen bir şey yok. Ya da ay demek ev demek, yuva demek. Ki burada da üç kart dediğim gibi yan yana geldi. Sizi annesiyle tanıştırmak da isteyebilir gelecekte eğer ilişkisi daha pozitif olan, daha olumlu yönde olan insanlar varsa bunlar için söylüyorum. Ardından Kılıç Şövalyesi Kılıç Ası ile birlikte iletişimsel e, çeşitli olaylarınız olacak. Yani iletişim trafikleriniz olabilir. Özellikle bu anneyle tanışmadan sonra iletişim trafikleriniz olabilir. E, Kılıç Şövalyesi ile oradan oraya koşturmanız gereken e, durumlar yaşayabilirsiniz bu kişiyle. Ya da telefon trafikleri olabilir. Kötü bir ihtimal olarak da belki tartışabilirsiniz. Ya da sinirlenebilirsiniz karşılıklı olarak birbirinize. Bunlara dikkat edelim. Kılıç asıyla ardından bu yukarıdaki güzel kartlardan sonra tabii ki kılıç asıyla birlikte ne olacak? Yeni, güzel, tatlı, sağlıklı iletişim kanallarınız açılacak. Yani annesiyle tanışmanız ya da ailesiyle tanışmanız dedim. Ardından belki bunlarla, bu insanlarla oturup güzel muhabbetler edebilirsiniz. Çünkü kılıç ası iletişimin başlangıcıdır. Yeni başlangıçlar demektir. Ardından burada Kupa Yedilisi kartı var. Kupa Yedilisi kartı ile birlikte e, dediğim gibi hani ailesiyle tanışacaksınız, edeceksiniz ya. Çeşitli mutluluklar sizi bekleyebilir ya da çeşitli, çünkü bakın bu kartta iyi olan şeyler de var. Mesela bakın burada bir büyülü kaftan gibi bir şey var. Burada yılan var. Burada mesela şato var, çok güzel çelenk var mesela burada. İyi ve kötü bir sürü seçenek var yani burada. Bu seçeneklerden birine maruz kalabilirsiniz. Seçim yapmanız gereken durumlar yaşanabilir. İyisiyle kötüsüyle birlikte olacağınız bir ilişki görünüyor kısa vadede. Şimdi bakalım uzun vadede nasıl olacak bu ilişki sizin için, bu kişiyle. Bakalım. Uzun vadede hayat size neler getirecek? Bakalım uzun vadeye bakıyoruz.
Arkadaşlar uzun vadede ise gördüğünüz gibi yani durumlar pek de iç açıcı değil gibi. Çünkü e, uzun vadede de, hani ilk başta dedim ya, siz böyle bir olmuşsunuz gibi olmuş, olmamışsınız gibi olmuş. Sonra da muhtemelen şu anda ayrısınız. Bu ayrılıktan sonra size geldiğinde size annesiyle tanıştıracak, ailesiyle tanıştıracak. Siz böyle e, bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi, yani kötü olan hiçbir şey bir daha yaşanmayacakmış gibi düşüneceksiniz. Mutlu olacaksınız, edeceksiniz. Bu kısa vade için. Ama uzun vadede bunların aslında değnek şövalyesiyle birlikte ne kadar gitgelli olduğunu öğreneceksiniz, anlayacaksınız bir kez daha. Öncesinde anlamışsınız çünkü. Ee, bir ayrılmış, bir barışmış, bir böyle sizin için her şeyi yapacağını söylemiş. Sonrasında hiçbir şey yapmamış, bir anda çekip gitmiş. Değnek şövalyesi kartıyla bunların hepsini bir kez daha anlayacaksınız ve yaşayacaksınız maalesef. Ardından kılıç dokuzlusu kartıyla o veya siz uykusuz geceler geçirebilir veya geçirebilirsiniz. Ve savaş arabasıyla ardından yeni şeylere düşebilirsiniz. Yeni bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz hayatınızda. Ya da odaklanmanız gereken, ayrıca bu söylediklerim o kişi için de geçerli. Ee, kariyer hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Ki burada zaten Tılsım yedilisi var. Tılsım yedilisi kartı şurada da gördüğünüz gibi bir çiftçi sanki ekinlerini ekmiş ve çıkan mahsullerin ne kadar az olduğuna bakıp dertleniyor. Ee, muhtemelen bu kişi kariyerinde de e, istediği kadar verimi sağlayamamış ve bu verimi sağlamak için daha fazla kariyerine yönelecek. Yani belki bu kişiyle aranızda çok güzel bir ilişki de olabilir. Tamam, size arada bir yalanlar söylemiştir, odur budur. Ama sizi öyle ya da böyle bir şekilde ihmal ediyor bu kişi. Dediğim gibi bakın şu kart da minik yalanlar söyleme ya da hilekarlık kartıdır. Buna da dikkat edelim ve ardından tekrardan bir tartışma gündemi görünüyor. Yani hakkınızda <laughs> hayırlısı olsun diyeyim. Peki devam edelim. O meşhur sorumuzu soralım bakalım. Sizin için bu tünelin sonunda bir ışık var mı? Burada hem Rumileri kullanacağım hem de Black Tarot'u kullanacağım. Bakalım bakalım. Sizin için Bu tünelin sonunda bir ışık var mı? Çünkü belli ki bu tünel git git bitmiyor. Öyle bir tünel ki size bir geliyor, e, sizi çok mutlu ediyor. Dediğim gibi annesiyle de tanıştıracak muhtemelen. Ben eminim bundan. Ailesiyle tanıştıracak olabilir ya da kardeşiyle tanıştırır ki muhtemelen aile. Genel olarak bir annesinin evine gitme durumunuz var. Tanıştıracak, edecek, mutlu olacaksınız, edeceksiniz. Ardından sonra tekrardan bir şeyler kötüye sarabilir. Ee, ama sonuç olarak, sonuç odaklı olarak bakacağımız zaman bu ilişkide, e, bu arada üç tane kart seçeceğim ki artık bir şeyleri çok net bir şekilde söylesin. Bu ilişkide, bu tünelin sonunda sizin için, sizin ilişkiniz için bir ışık var mı? Buna bakalım. Hadi bakalım. Rumi'den de alacağım. İkisini birlikte yorumlamak istiyorum çünkü. Rumi'nin enerjisine çok güveniyorum. Final vuruşunu hep Rumi ile yaparım. Bakalım. Bu ilişkide sizin için, bu tünelin sonunda bu ilişki için bir ışık var mı? Hadi bakalım. Var arkadaşlar. <laughs> Yani eğer azıcık tarottan anlıyorsanız bu kartlardan da gördüğünüz gibi kesinlikle var. Şöyle ki Tılsım Kraliçesi, sizin hiç kariyerinizden bahsetmedim ama Tılsım Kraliçesi ile siz de kariyerinizde güçleniyor olabilirsiniz şu anda. Ya da şu anda güçlü değilsiniz diyelim. Gelecekte güçleneceğiniz bir şekilde olacaksınız. Ardından güç kartı verdi ki bu arada tek bir tane kraliçe çıktı. Bu çok önemli bu üçlünün arasında. Ee, çünkü başka kraliçeler çıksaydı yani gelecekte aldatır falan filan diyebilirdik ama böyle bir durum asla yok. E, Tılsım Kraliçesi çıktı, güç çıktı ve değnek ası çıktı. Yeni, güzel başlangıçlar demek. Güç kartıyla zaten sizi ne kadar arzuladığını, sizi ne kadar sevdiğini anlatıyoruz. Ve dediğim gibi tünelin sonunda çok güzel bir çıkış var. Dinarların içi olan, dinarların prensi diyebiliriz buna ya da tılsım prensi diyebiliriz. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor. Yani bunların hepsi az önceki anlattıklarım. Yani iyili kötülü bir sürü şey yaşayacaksınız ve yaşadınız ama mutluluğa sevinin diyor. Çünkü o mutluluk size eninde sonunda geri gelecek. Bu tünelin sonunda ışık var diyor size. Kadehlerin süvarisinde bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir diyor. Dediğim gibi kariyer alanında siz de, çünkü burada Tılsım Kraliçesi var, Ee, siz de çok güzel bir şekilde kariyerinizde gelişiyor olabilirsiniz, gelişecek olabilirsiniz. Ki kadehlerin süvarisiyle de bunu bir şekilde anlatıyor. Aynı zamanda en başta da söyledik. O tılsıması kartıyla birlikte çok fazla kariyerine takıntılı olabilir. Hepsi hallolacak. Değneklerin süvarisiyle de Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor. Yani sizin bu hayatta, bu ilişkide ne isteğiniz varsa, gönlünüzden ne geçiyorsa o olacak gibi duruyor. İnşallah da o olur diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma göz atmayı da unutmayın. Daha çok videolarım gelecek. Astroloji videoları, tarot videoları, çakralar, frekanslar, ritüeller. Bu arada bu benim çektiğim ilk tarot videom. O yüzden birazcık heyecanlandıysam ya da e, eksik konuştuysam, yanlış konuştuysam mazur görün lütfen. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.